Ben Amerika'ya çocuk bakıcılığı programı ile geleli iki sene olacak neredeyse. Başka ülkede, başka kültürden insanlarla aynı evde neredeyse tam iki sene. Kaliforniya'dan Wisconsin'e geldiğim ilk gün dün gibi aklımda. Gecenin saat biri. Mayka'nın, yani baktığım bebeğin annesi beni havaalanından almış. Havaalanından ev tam bir saat. Daha önce hiç yüz yüze gelmediğiniz bir insanla bir saat arabanın içinde sessiz bir yolculuk yapmak nasıl bir şey az çok tahmin edersiniz. O gün sabaha kadar uyuyamadığımı ve Allah'ım ben bu evde bir gün bile yaşayamam dediğimi hatırlıyorum. Evde beş tane çocuk. Evin her yeri oyuncak, adım atacak yer yok. Yok ben bu evde gerçekten yapamam, bu programdan çıkmayı kafaya koydum derken Mike'ı ilk gördüğüm anı hatırlıyorum. Ben buraya geldiğimde o neredeyse birkaç aylıktı. Ve bu bilmediğim ülkede bana kocaman bir aile oldu. Her gün bu programın bitmesi için gün sayarken, kendi evime çıkmanın hayallerini kurarken ki bilen bilir başka insanlarla aynı evde yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu. Ve tam bugün artık bu evde son birkaç ayımın kaldığını fark ettim. İnsanoğlu mutluluğu gerçekten hep bir adım ötede arıyor. Ben şu arabayı bir alayım, her şey yoluna girecek. Ben kendi evime bir çıkayım, çok mutlu olacağım. Şu çocuk bakıcılığı programı bir bitsin, her şey yoluna girecek. Programın bitmesine her gün gün sayarken son birkaç ay kala artık bunun çok da umurumda olmadığını, çünkü Mayka'dan ayrılacak olmanın kalbimde daha büyük bir yük oluşturduğunu fark ettim. Eğer bana soracak olursanız Hande iki senede Amerikalı bir ailenin yanında yaşarken neler öğrendin diye, bunu tabii burada bir videoya sığdırmam mümkün değil. Ama en iyi öğrendiğim şeylerden biri şu ki hepimiz belli bir kültür, belli normların içinde doğuyoruz ve zannediyoruz ki tek doğru bizim. Ama bu hayatta birçok doğru, birçok gerçeklik var. Ve ben burada doğru olduğunu sandığım her şeyin bazen çok da doğru olamayabileceğini öğrendim. Bu hayatta hala bir sürü sevgi dolu aile olduğunu ve bir sürü sevgiyle büyüyen çocuklar olduğunu öğrendim. Birçok kişi tarafından Amerika'ya çocuk bakıcısı olmaya mı gidiyorsun diye yargılanırken burada birçok okuldan, birçok kitaptan öğrenemeyeceğim şeyleri öğrendim.